Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Ee, Unom geldi. Yani Uno geldi. Uno almıştık. O geldi. Ben de size açmak istedim. Hemen hadi açalım. Bunun için herhalde makas lazım. Bekleyin. Alıp geleyim çünkü yanımda makas yok. Evet. Şimdi e, aç, açmak istiyorum ama açamayacağım. Tek elle açmak için zor bu paketi. Bekle, şuradan yırtabilirsem. Tek başıma açıyorum sonuçta. Ve açmayı başardım. Allah! <laughs> Evet. Az önceki durumdan dolayı özür dilerim. Ben şöyle bir şey yapmak deneyeceğim. Bekleyin. Şöyle bir karara vardım. Ben bu poşet, poşeti açmak istiyorum. Açtıktan sonra şöyle, şöyle. Açtıktan sonra sizinle birlikte görüşürüz. Ee, evet, şöyle bir başlangıç yapalım. İçinde onu buldum. Şöyle çiçek sepetinden almışlardı bana. Ee, daha sonra içinden şöyle bir şey var. Anlat lütfen. Böyle bir oyun daha varmış. Ben sadece bunu istemiştim. Oyun da olmayabilir o. Tam bilmiyorum. Ve da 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 dam. Da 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 dam. Ama tanrım, bunun içinde bir şey daha var. E ne? Bekle, bunu hemen çıkarmak istiyorum. Aa! Ben bunu bilmiyorum. No creative. Abi bir de İngilizce. Heh. Ne? Ne oynuyordu? Böyle bir tane daha onu almışlar. De bu herhalde oyun. Bunu da hemen açmak istiyorum. Bir içlerine bakalım. Bunu zaten biliyorum. P-Queen'i izlediğimden. P-Queen'in serisini de bitirmek üzereyim. Allah. Ben bunu açamayacağım. Bekleyin, geliyorum. Paketi açarken yırtmış olabilirim ama açmayı başardım. Evet. Çıkaramayacağım ben böyle. Bekleyin. Ve e, anlat lütfen şöyle bir şeymiş ki biz bunu ailecek oynayabileceğimiz bir oyun. Üstelik biz bunu telefona indirip oynamak zorundaydık. E, ki diye biliyorum. Kara kalem, resim çizmek. Bunlar herhalde, hey anladım, bekle. Şey bunlar işte neydi? Yasaklı olmayan kelimelerle. Anlat lütfen. Eee Fable mıydı? Ya bunun ismini unuttum. Şu onu açmak istiyorum. İki tane onu almışlar. Allah razı olsun.
Ben sadece şu Uno'yu alacağımı alacaklarını biliyordum. Çünkü bu Uno'yu ben istedim. Şu ikisini bilmiyordum. Şu ikisi sürpriz geldi. Hemen bunu da açalım. Bunu tek elle açabileceğime inanıyorum. Tabi bunu paketini yırtmak istemiyorum ama yırtılmaya zorlayacak gibime geliyor. <laughs> Ay, ah! <laughs> Özür dilerim ama <laughs> düşürdüm. Ee, açtım. Evet. Çıkarmaya çalışıyoruz. Bekleyin. Uzun çabalarımdan sonra artık şöyle iki tane kart kart çıktı. Bunları şimdi açmak istemiyorum. Çünkü şimdi açarsam çok, çok büyük bir dağılım yaşayacağını biliyorum. O yüzden bunlar burada kalsın. Ee, P-Queen, P-Queen izleyenler biliyordu zaten Uno'yu. Yani kural, oynanış kurallarını. Kullanım kılavuzu da yokmuş yani. İçinden çıkmasını bekliyordum. Arkasında anlatıyor mu? Ee, anlatmıyor. Son açılış bu kaldı. Bunu da, bunu da tek elle açamayacağıma göre bekleyin bir dakika. Yanlışlıkla yırttıktan sonra. Bu kar, bu kartonlar çok hassasmış. Ben onu fark ettim. Böyle, bu da böyle bir Uno'ymuş. Ee, bekleyin. Bu da böyle bir Uno'ymuş. Ee, kutus, kutusunu yırtmasaydım. Ama neyse bu yani o kadar da kalıcı bir hasar değil. Bu batlanabilir bir şey. Ki büyük bir ihtimal şey yapacağız. Bunların içine koyacağız geri. O yüzden çöp atmayacağız. Ee, şöyle Uno Flip diye bir tane var. Uno varmış. Daha sonra şu ben, şunu biliyordum. Şu ikisi bana sürpriz oldu. Şu ikisi. Ee, bunu zaten biz ailecek oynuyorduk. Yani akrabalarımız falan gelince de oynuyorduk. Bu yüzden bu çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim bunu. Uno'yu da ben isterim diye aldık. Uno da çok güzel bir oyun. Ailecek oynanabilecek bir oyun. iki ile on arası artı yedi yaşmış. O zaman bu da aynı olması lazım. Çünkü aynı seri. Katlanabilir mi? Ne, neler varmış neler. Bekle bulacağım. Heh, burada. Bura bura. Ee, şura. yedi yaş üzeri için yedi yedinci yaş ve üzeriler için bir de iki ile on arası. iki ve on iki veya on kişi oynayabilirmiş. Şimdi bu paketleri aslında dayanamayıp açmak istiyorum. Ama e, Yani göstermek istiyorum size. Şunu zaten bunu ben de bilmiyorum. Aha, tamam tamam, bekleyin. Şurada bir tane paket buldum. Ee, bekleyin. Belki tanesinin o zaman bunda da var. Evet, var. Ben bunlardan bir tane çıkarıp gösteriyorum. Ee, evet bu bunun kartı. Bu bunun. Ve böyleymiş. Bunu zaten biliyordum. Bu da böyle, yani hangi tarafı kullanılıyor bilmiyorum. Ama tam da emin değilim. İki tarafı da kullanılıyor olabilir. Tam bilmiyorum işte bunu. Evet, kutu açılımımız bu kadardı. Beni Aa bekleyin, şundan da göstereyim bir tane. Açabilirsem. Bu da kelime oyunu işte. Ee, şöyle bir şey var. Burada mesela özdeş özdeşleşmek var ya. Bu kelimeyi e, sevmek, aynı, eşit, benzer, ayrılmak şeyinde kullanacağız. Bekleyin, ışığı açıp geliyorum. Görmüş olduğunuz üzere aynada e, daha yani pardon ışıkta daha iyi gözüküyordur sizde. Sevmek, aynı, eşit, benzer, ayrılmak işte. Bu kutu açılımı bu kadardı. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.